Arteşi anda. Ma arte gemot zindo, magura levore. Edo kat andğas mektebi şevulur. Katta şumanis ordo moviseler. Ma arani, pici vibonam, tomale pevins Ukule Ukule vikum. Parkis sipori u xenukai domatsonen. vulurdo parkis vigzal. zal. Vukappam. Sipori şkule Sipori huraşi kao başeni dido becittiren. Cumaneri geriş kule çantaç kimip hazirum. Saat de çoros geri vim kordo, mane baş kimik kala mektebi şevulur. bulur. Derse peç kimi saat de vitiz göç kams. Dersi spotte leba vardopski dur. Angaz şkit dersi mi gunan. Ma panda derse peç kimik kayvi Dersepe ondgeriş kule saat de otkos içoden. Mektebi şkule kuşkete okhorişe govikter. govikta şkule amsika moviş vajam. Ukule sokağişe gama maneba peçkimikala burti vister. Ma burti osteru hadzimayen. Kay domatsonen do dido kay burti vister. Dolum amavulur. okhorişe Bazı orapes lebamayen. Do babac kimik mi bec gams. Majuran indğaşı derspeçkimi dovikum. Ar saatti konari kitabi vikitkha. Çku katalumcis nana baba cumado daçkimi kala okovsinapam. Ma entepe didomaropen. Edə amtsikati muziqevişkina. Saatti çxoros mjapşum onjretkimişe vulurdo vincir.